Aleyküm. Bugün sizlerle birlikte Salda Hayatta Kalma oynayacağız arkadaşlar. Bugün Salda Hayatta Kalma. Şimdi iki tahta ve 3 paçavra topla. Yapacağım. Çok kolay, çok kolay, çok kolay, çok kolay. Bunu da çeksem oluyor. Çok kolay. Güzel. Şimdi çekiç yapabilirim. Da çekiç yaptım. 5 kalas, 2 paçavra, 8 yosun. Bunu ver. Şimdi bunu bak bak bak. Çat. Şimdi bunu yapıştırayım mı? Çat. La ben neye attım neyse ya. Allah'tan kendimiz müzik söyleyince telif yemiyoruz. İnşallah. Korkuyorum ha, telif yesek kötü olur. Pi. Heh, gel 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 gel. Hı? Halat yap. 1 2 3 4. Çekici ol. Bunu mu? Zemin yap. Ne diyor? Zemini büyütün. Koydum. 6 tahta ve 2 hurda topla. La oğlum. Bizi çalıştır çalıştır battın ya. Uuu, tam oturttum lan. Su üreticisi. Ne yapayım ya? Bunu oluştur diyor. Bunu da oluştur. Bardağı su üreticisine koyun. Ardından biraz tahta ekleyin. Tahta var mı? Biraz su topla ve su üreticiyi doldur. Nasıl toplayacağım? Atlanamıyor. Bozuk mu oyun? Bir saniye arkadaşlar, biz bunu bulup bir geliyoruz. Evet arkadaşlar, öğrendim. Çok kolaymış. Bu kovayı alıp buna basıyoruz. A, dolduruyor. Sonra gelip buraya bırakıyoruz, oluyormuş. Benim o olmayan beynim. Şimdi bir tane suyumuz olacak. Yes, mutlu oldum. Bu olana kadar ben biraz malzeme toplayayım.
Bardağı al ve iç. Aldım. İç. Yemek işareti var. İlk bu. Oy, çok güzel oyun. Kamp ateşi için materyalleri topla ve kamp ateşi inşa et. Yapı. Şimdi bir balık ortası yap. Oltası yap. Yaptım. Tamam, şimdi bir şeyler yakalamamız lazım. Balık yakala. Neyse ya. Ona nasıl yapacağım? Nasıl? Gel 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 gel. Onu yaptım. Şöyle cihazı sağ sol yapıyoruz. Şöyle şöyle yapıyoruz, cihazı öyle geliyor. Ya da dur bakayım. Böyle ekranı mı ilerletiyorum? İleri geri yapıyorum. Dur bir gelsin. Alo. Evet, bulmuş olay. İleri böyle ileri geri yapıyoruz. Sonra şu geliyor bak. Levrek yakaladım lan. Sonra tahtaları ve balığı kamp ateşine koy. Tahtaları ve balığı. Tahtalar, balıklar. Hihi. Bir tane daha balık koyabiliyor muyum? Güzel, şimdi akşam bekleyelim falan dedi. Bitti. Vay canına. Köpek balığı. Mızrak yap. Mızrak. Şimdi haşat edeceğim. Devam. Piu.
Piu. Gözükmüyor. Babama bakarak tutacağım. O kadar proyum ki. Tutamıyorum. Sorun oldu arkadaşlar. Devam edelim. Gerçi sorun olmadı. Sayemizde burada kim var sizce? Bakın burada kim var? Bu ses buradan geliyordu. Sesin kaynağı oydu arkadaşlar. Ya ben adamı izliyorum. Adam gitmiş mandalina balığı tutmuş. O neydi ki? Çok güçlü bir şeydi. Güzele benziyordu. Gökkuşaklısıydı. Hiç gelmiyor ki. Ayakkabı boyası. Bu arada size kontrolleri de anlatacağım şimdi. Dur kontrolleri anlatayım. Şunu bir tutabilsem. Mini World için 5 like. Mini World değil ya. Ne için kaç like? Bunun yenisi için 10 like. Ki bir like bile düzgün geliyor. Onu da ben atıyorum. Şimdi 10 like. 5 like, son 5 like'da yeni Roblox. 10 like'da bula. 10 like'da bunu geri çekiyorum.
<coughs> Pardon. Ben size tuşları öğretmedim galiba. Bunu <laughs> balık tutarken böyle de sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol yapsanız bile kurtuluyorsunuz. Ve ayakkabı boyası. Aha, ne oluyor? Dalayım mı diyor. Ne yapıyor? La yok. Gel buradan. Gel buradan. Tipsiz. Git. Gelme bir daha. Gelsen seni döverim. Git, bir daha da geldiğini görürsem o zibidi kafanı bu kutuya vururum, tamam. Anam gelme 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 gelme. Şimdi burada canımız, açlığımız, susuzluğumuz. Bunları gidelim. Bu eve bassanız buraya geliyor. Devam et. Markette bunlar var bu arada. Ay. Burada kitler mitler var. Sinyal paketi. Ben bunu almıştım. Almamıştım da. Gerçi ben niye bunu aldım? Allah'ım. Ben nasıl bunu alıyorum lan? Ben daha oyuna başlamamışım ki. Yeni girmişim oyuna. Daha yeni oynuyorum. Ne yapalım artık? Sonra buradan envanter açıyoruz. Buradan craft menüsünü açıyoruz. Taslaklar ve temel var. Sonra şuradan zıplıyoruz. Bundan böyle eşyayı kullanabiliyoruz. Böyle bunu atıyoruz böyle. Şimdi bunun mekaniği. Eğer bununla hiçbir şey yapmazsanız böyle dur. Şöyle yakından anlatayım. Bununla hiçbir şey yapmazsanız böyle dur. Buna bassanız çeker. Tabi rahat gösteremedim. Şöyle gösterebilirim. Buna bassanız böyle çeker. Başka bunun olayı bir yok. Ha, malzeme yakalamak için şöyle yapmanız lazım. Böyle değil tabii ki de şöyle. Çat. Atutun. Tabii ben yüksekte değilim. Bunun üstüne çıktım. O yüzden yüksekte gözüküyorum. Özür dilerim. Ki ben oynarsam bu oyun kolay gelir bana. Buradan envanteri seçebiliyorsunuz. Tıklaya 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 tıklaya. Buradan kameranızı değiştirebiliyorsunuz. Bak şurada. Şu beyaz şeyi görüyor musunuz? Şurada. Buna basıyorsunuz. Böyle oluyor. Aa, videonun girişi. Anam düştü. Videonun başlığı ne olsun?
Gülersen tipsiz olursun. Bu nasıl bir tip? Bir tane böyle oynasam ne olur? PUBG'ye benziyor böyle ya. Oynayasım gelmedi. PUBG sevmem. Bu kadar. Başka bir tuş yok. Anlattım. Ha bir de yemek yeme tuşu var. Onu da bir de gördünüz. Pardon. <coughs> Buradan davet et kısmından arkadaş ekleyip davet et kısmından arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Mesela arkadaşınıza ne lazım olur? Bak çivi bu oyundaki önemli bir şey. Çivi lazım olur bak. Bunları göstermedim. Buna basarsanız siliyor. Buna asla basmayacağım şu anda. Buna bassanız atıyor. Bak buna attım. Sonra böyle arkadaşlarınızla oynarken. Lan. Aa, çoklu oyuncuya girmişim. Bu videodan bu kadar olması yeterli bence. Diğer bölümlerde ev yaparım. Ben biraz gelişeceğim video sonrası. Bayağı bir gelişeceğim. Zemin memin yapacağım. Birazcık yer açacağım. Siz beni merak etmeyin. Ben her zaman iyi durumdayım. Biraz zeminimizi çoğaltalım ve bitirelim videoyu. Bitti. Bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atın. İstemiyorsanız atmayın. Abone olmak istiyorsanız olun. Olmak istemiyorsanız olmayın. Bu. Hadi bir bay bay yapma yok mu? Bay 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 bay. Bay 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 dostum. Bay bay. Bay bay. Kardeşim videoya like at. Abone ol. Yoksa ölürsün. Niye ölüyoruz lan? Atmasınlar. Sana ne? Canları atmak istemiyor. Neyse. Bay bay. Bu kadar yeter. Oh.